Merhaba arkadaşlar. E, dünkü videomuzda birinci kat kolonlarımızın betonları atılmış, ipleri çekilmiş. Üst kat döşeme tabliyesinin kalıp çakmasına başlanacaktı. Şu kolonların birleşim kısımları teraziye alınıp ipinde bir şekilde beş onlar çakılmıştı. Şimdi ise kiriş altlarında kalıpları çakmaya başlanıyor. Ee, bina kat yüksekliğimiz e, döşeme üstünden döşeme, bir sonraki döşemenin üstüne üç sıfır beş, e, altmış santim kirişimiz var. Kiriş altımız iki kırk beş olacak ve iki kırk beşe göre e, teleskop direklerimizi ayarlayıp e, kiriş altlarının kalıplarını çakmaya başladık. Bu şekilde imalatımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Kontrolü hiçbir zaman elden bırakmayın arkadaşlar.